İki tane oğlum var evde asas silah.
Evet.
Bir
Nerf de mi yok? Nerf de mi yok?
İki tane erkek çocuğu var evde.
Çocuk getirmiş, ben de hani eli yüzü düzgün.
Gerçekten.
Bak şundan da aynısından aldım.
Hiçbir şey yapamıyorum şu an.
Abi evrene Tamam abi. Ben şeyini söyleyeyim.
Değil mi?
Baktığımızda meydanlar ve karşılarının hepsi aslında.
Evet. Yani kütüphanesi buraya.
Sadece tesis gibi değil.
Ee, orası sanki bizim
Dediğiniz gibi. Asansörlerin bakımı bir de boyayı yapılsın.
Değil, çözemeyiz.
Aynı zamanda
Bu işin altında aslında bir yüz yıl önce insanlığın yaşadığı çok büyük bir ekonomik buhran var. O dönemde bin dokuz yüz yirmi dokuz krizinde e, ekonomiksel sıkıntılardan dolayı insanlar ekmek dahi bulamadıkları dönemlerde çocuklarına tabii ki oyuncak alamamışlar. Ama çocukların bu ihtiyacını gidermek için e, bir oyuncak kütüphanesi kurma gereği duyulmuş. E, bugün ülkemiz maalesef insanların ekonomik yaşantılarını zor bir şekilde geçirmek zorunda olduğu bir zaman dilimi. Gerçekten evinin kirasını ödeyemeyen, çocuklarına süt alamayan, ekmek götüremeyen insanların dünyası haline geldik. Böyle bir dönemde de maalesef ilk vazgeçilen kavram eğlence oluyor. Çocuklarımızın oyuncağı oluyor. Ama oyuncaksız büyüyen bir çocuğun gelecekte dünyayı nasıl inşa edeceğini e, bilemiyoruz. Oyuncak, onun ondan aldığı enerji, ona duyduğu sevgi ve ona karşı hissettiği hisler daha iyi, daha duyarlı bir insan olmasını da önünü açıyor. Umarım oyuncak kütüphanelerine hiç ihtiyaç duyulmayan bir Türkiye'yi ve dünyayı inşa ederiz. E, oyuncak kütüphaneleri yerine bol bol oyuncak müzeleri açarız. Bunun ümidindeyim. E, bugünün bir e, kurtarıcı işlevi görsün diye, bugün ihtiyaçları karşılasın diye Ben Oynadım Sıra Sende kampanyasını yaptık ve bin iki yüz doksan üç tane e, şimdilik oyuncak topladık. Ama gerekli reklamı ve duyuruları tam anlamıyla yapıldığında belki e, birkaç noktada daha oyuncak kütüphanelerine ihtiyaç duyacağız. Bir yönde de halkımız gayet duyarlı e, ve vicdanlı insanlardan oluşuyor. Biz ümit ediyoruz ki gelecek günlerde bu tip ihtiyaçların olmadığı bir dünyayı yaşarız. Bunu inşa ederiz. Bunun için de Türkiye'nin önündeki en büyük ekonomiksel sıkıntı olarak gördüğümüz hukukun ve demokrasinin işlediği Zindanlara hapsedilmiş Türkiye'nin büyük değerlerinin serbest kaldığı demokratik aydınlık günleri hep beraber inşa ederiz. Biz göremedik, mücadelesini veriyoruz. Umarım çocuklarımız görür, öyle bir dünyada büyür diyorum. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Benim çocuk da çıksın. Güzel mi? Adı ne onun? Ne?
Hadi bir kere koy kaldıracağım, tamam mı?
Sen de dört.